Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Günay. Rings of Power'ın ikinci sezonunun teaser'ı sonunda düştü. İzledik. İlk sezonun teaserlarına göre çok daha iyi bir teaser, çok daha iyi bir konu ifade etmeye çalışıyor diyebiliriz. Ama onun dışında yani birinci sezonun günahlarını silebilecek bir sezon getirebilirler mi? Hiç düşünmüyorum. Yani benim istediğim ve beklediğim, herkesten özür diliyoruz, bir daha böyle bir saçmalık yapmayacağız videosuydu. Ama gittiler ikinci sezonu çekmişler. Çok da sağlam para harcamışlar. Yine görseller akıyor. Neler değişti derseniz öncelikle Adar değişmiş. Adar'ı oynayan Joseph Mawle ayrıldı ve onun yerine Sam e, Hazeldine e, girdi Adar rolünde. Joseph Mawle çünkü birinci sezonun ardından ya ben bu saçmalıkta daha fazla devam edemem deyip ayrıldı diziden başka rolleri kovalamak adına. E, teaser'da başka neler gördük? Biliyorsunuz Celebrimbor alaşım yapmayı bilmeyen e, dünya efsane Orta Dünya <laughs> Blacksmith'i gitti, kandırıldı, yüzük yaptı falan böyle saçma sapan. Aralarına Sauron girmişti hatırlıyorsunuz. Ama ne oldu? Herkes Annatar olması gereken karakter derken ikinci sezon şeyinde bir bakıyoruz, aa, Annatar formunda Sauron. Ya arkadaş siz bir kere kandınız, kim olduğunu biliyorsunuz. Bu adam sizi bir daha mı kandırıyor yani? Elfler bu kadar geri zekalı mı o zaman? <laughs> Ya izleyiciyi geri zekalı yerine koyuyorsunuz ya da elfler geri zekalı demek istiyorsunuz. Hangisi olduğuna karar verin. Ben benim düşündüğüm siz izleyiciyi geri zekalı yerine koymayı düşünüyorsunuz. Ama böyle bir şey olmayacak. Yani yapacak bir şey yok. Saçma sapan bir birinci sezonun ardından bol aksiyonlu, bol heyecan içeren bir teaserla geri dönmeye çalışmışsınız ama yapacak bir şey, yani yapabileceğiniz pek bir şey yok. Birinci sezon o kadar kötüydü ki üstüne gidemezsiniz. Ne olacak bilemiyoruz. Bir de teaser'ı izleyenler fark ettiyse ne yok teaser'da? Harfoot'lar yok. Harfoot'ları almamışlar teaser'a. İkinci sezonda acaba <laughs> Harfoot'ları komple göstermeyecekler mi? Çok merak ediyorum. Galadriel yine poz kesmeye devam ediyor. Biraz daha sakin falan diyorlar. Yani karakter geliştirme, işte daha sakin bir Galadriel yaratacağız falan, bir karakter gelişimi yazacağız falan kafası yapıyorlarsa yani bu çok saçma. Yani Galadriel binler, bin, birkaç bin yaşında bir varlık. Hani karakterinin birkaç bin yıl içerisinde gelişmiş olması gerekirdi diyorum ve e, bu teaser'a puanım üç. <laughs> Çünkü görsellik dışında, harcanan parayı göstermek dışında birinci sezonun üstüne getirebilecekleri çok fazla bir şey yok. Nümenorlular ve Kartal'ı da gördük. Biraz daha böyle Yüzüklerin Efendisi üçlemesine öyküden çekim açıları gördük. Mordor'un antik versiyonunu gördük diyebiliriz. Yani Yüzüklerin Efendisi'ne göre diyelim. Normalde çünkü aralarında çok uzun bir vakit olması gerekirken burada neredeyse pat diye Isildur kısmına kadar bağlamışlar ki yani olmaması gereken zaman kırılmaları. Yani nereye kadar götürebilirler bilmiyorum ama yani iki, üç, dört, beş şeklinde gidecek bir sezon Lar silsilesi inancındalardı ama ikinci sezonda artık bu seviyede bir başarısızlık gösterirse üçüncü sezonu da yapıp veda etmeyi planlıyor ola planlayabilirler diye düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, kanalımıza abone olmayı ve benzer içerikler için bize destek olmayı lütfen sürdürün istiyoruz. Hoşçakalın. Kendinize dikkat edin. Belki Yüzüklerin Efendisi Rings of Power ikinci sezonda hep beraber kanser oluruz.